Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün gizlice Hayri'nin zümrütlerini çalacağım ve bunu yedi farklı şekilde yapacağım. <laughs> Size de göstereceğim. Hazır mısınız? Aa, bakalım Hayri ne yapıyor? Aa, evinin önünde bir şeyler yapıyor. Bugün zümrüt toplamaya gidecekti. Artık et yemekten sıkılmış. <laughs>
Aa, bu varillerin içi de hep et dolu ya. Artık maden yapmak istiyorum. Artık elmas, zümrüt, demir istiyorum ya.
Aa, duydunuz mu arkadaşlar? Duydunuz mu? Bugün zümrüt toplamaya gidecek işte demiştim ben size, demiştim.
En iyisi bugün zümrüt toplamaya gideyim. Kazmalarımı alayım, bir sürü zümrüt bulayım.
Hayri gidene kadar burada saklanacağım. O gittikten sonra çalma işlemlerimiz başlayacak. Bakın şurada da gizli base'im var. Bütün eşyalar orada. Hayri onu kesinlikle görmez. Çünkü yukarı bakmaz. Neyse bekleyelim en iyisi gitmesini.
Aldım bütün kazmalarımı. Şimdi maden beni beklesin. Geliyorum.
Aa, bakın arkadaşlar gitti. Hemen şimdi jetpack'imi takayım. Uçuşu hazır. Şuraya uçalım bakalım. Ha, ne güzel uçuyorum ya. Dur dur dur, dur çok uçtum. Jetpack çok hızlısın. Geldim geldim geldim. Kapatayım jetpack'i. Şimdi ilk yöntemimiz neymiş? Hmm, ghost block, huni, halı ve sandık. <laughs> Galiba ne yapmam gerektiğini anladım. Şimdi Hayri buradan yürüyecek. Buraya girecek. O yüzden şuradan başlayalım. Bunu kıralım. Bunu kıralım. Buradan böyle hepsini kıralım. Kır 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 kır. Aa, şansı su varmış. Neyse yapacak bir şey yok. Kapatacağım buraları. Aa, tamam, buradan aşağı düşerse ölür herhalde. Şuraya gizli bir oda yapayım şöyle. Kas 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 kas. Tamam tamam süper. Şuraya bir sandık koyacağım. Şuradan da benim çıkış noktam olur işte. Evet şimdi sandığa hunilerimi bağlayacağım. Bunu bağlayalım. Bunu buna bağlayalım. Böyle teker teker bağlayacağım şimdi. Tamam, buralara hunileri koyduk. Şimdi buraya kamufle etmek için halı serelim. Hayri'nin en sevdiği renk yeşil. O yüzden yeşil halı koyacağım. Tamam, burası hazır. Buradan aşağı düştüğünde ölecek ve huniler zümrütleri bu sandığa toplayacak. Ben de buradan gelip bunları alacağım. Şimdi çıkış noktamı yapmam lazım. Tamam, iki blok sonrasında benim yerim var. Şurayı unutmayayım. Ha tamam, burası güzel. Buradan aşağı zaten düşmem ben. Şimdi burayı böyle kapatayım da. Bakayım düşülüyor mu? Evet evet düşülüyor. Normalde burası çimen gibi görecek ama Hayri koşa koşa eve geldiğinde buraya düşecek. <laughs> Ama anlamayacak tabii ki buranın böyle ghost block olduğunu. Şimdi saklanacağız ve Hayri'nin gelmesini bekleyeceğiz işte. Hadi saklanalım. Aa, Hayri hala gelmedi ya. Bekliyorum ama yok. Nerede acaba?
Aa işte güçlü kollarımla bütün madeni sildim süpürdüm. Bir sürü de zümrütüm oldu işte, benden zengini yok bu saatten sonra.
Aa, Hayri geldi, Hayri geldi. Baksanıza zümrütlerini sayıyor gerçekten. Zümrütlerini sayıyor. Ne kadar çok topladı acaba? Aa, şimdi bakalım, yürü bakayım o eve doğru da bak, aşağı düşünce göreceğim ben seni. Hadi yürü bakalım Hayri. Evine git. Sandıklarına koy zümrütlerini.
Bunları gidip şimdi evime koyma zamanı geldi. Aa!
Aa, Hayri düştü, Hayri düştü ve öldü Arkadaşlar koşun. Aa, hemen şuradan gireyim, koş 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 koş. Tamam, toplayabildiklerimi alayım. Çabuk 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 kaçmam lazım. Çünkü buraya geri gelebilir. Aa, kaç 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 çabuk. Hemen bunları sandığıma koymam lazım. Doldur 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 doldur. Tüm zümrütlerini çaldım Hayri'nin.
Of ya, bu tuzağı kim yaptıysa onu çok pis döveceğim yalnız. Bütün zümrütlerim gitti. O kadar da toplamıştım ya.
Aa, Hayri bana hiçbir şey yapamazsın. Çünkü ben olduğumu bilmiyorsun bile.
Ya buradaki tuzağı şimdi ben nasıl tahmin edeceğim? Kim bilir ne kadar büyük yaptı ya.
Aa, doğru arkadaşlar, bir de orayı tamir etmem lazım. Sakın onu unutmayayım.
Ya ben şimdi tekrardan madene mi gitmek zorundayım ya? Of ya of.
Aa, Hayri gidecek şimdi, gidecek. Bakalım ikinci şeyimiz neymiş? Fırlatıcı, patlayıcı hazır iksiri ve basınç plakası. Tamam, bunlarla güzel bir şey yaparım. Şuraya saklayayım da Hayri'nin gitmesini bekleyeyim.
Evet Hayri, şimdi tekrardan bir maceraya atılıyoruz. Gidip daha fazla zümrüt toplayacağız ama bu sefer tuzaklara yakalanmadan yapacaksın, tamam mı?
Aa, göreceğiz Hayri, göreceğiz. Sen bir git bakayım önce. Hadi bakayım, işin rast gelsin. <laughs> Şimdi bu yaptığım yerleri düzeltme vakti. Hemen şuradan şöyle düzelteyim buraları. Tamam, burayı düzelttim, artık kimse düşmüyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hmm, tamam, buraya yapabilir miyim? Yaparım yaparım. <laughs> Şimdi buraya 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 buraya. Şuraya bir fırlatıcı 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 fırlatıcı. Tamam, bu fırlatıcının içini hasar iksiriyle dolduracağım şimdi. Hepsini dolduracağım. Tamam, hepsini doldurdum. Süper süper, bakayım. Tamam, hepsi doldu. Hepsi doldu. Şimdi şuraya bir basınç plakası koyacağım ve kızıltaş sistemleriyle Hayri eve girdiğinde buradan bir sürü iksir kafasına dökülecek ve ölecek. Ve sonra ben de gelip bütün zümrütlerini çalacağım işte. Bütün zümrütlerini çalacağım. Şimdi kızıltaşı yapmam lazım. Aa, varilleri kırdım, ne yapayım? Kırmak zorundaydım yani. Şuraya yapabilirim. Fırlatıcıları şuradan şuraya bağlayabilirim. Ya Hayri'nin balkonu biraz kırdım ama bir şey olmaz herhalde. Bir şey olmaz. Tamam, buralara da koydum. Şimdi bu yenileyiciyi buraya koydum mu? Tamamdır, oldu. Tamam, çalışıyor çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. Buradan böyle geldiğinde bütün iksirler buraya dökülecek ve Hayri patlayacak. Ne olacak sonra? Bütün zümrütlerini çalacağım. Hepsi benim olacak. <laughs> Şimdi geri base'imize çıkalım. Oo, geldim geldim geldim. Hayri neredesin ya? Kaç saat oldu? Ne yaptın bu kadar zümrüt ya? Ne yaptın?
Ya işte yine bir sürü zümrüt topladım. Bu sefer tuzağa yakalanmamak için çok dikkatli olacağım işte.
Geldi geldi geldi. Bayağı dikkatli yürüyor ama Hayri. Orada yok tuzak, başka yerde. <laughs>
İnek yoksa sen bir tuzak mısın? Bak seni akşama yerim yoksa.
Tamam tamam, hala girmedi içeri, hala girmedi.
Aa burada bir değişiklik var. Yine mi tuzak yaptılar ya? Kim yapıyorsa bunu bulursam çok fena döveceğim. Aa şimdi eve koşacağım ama hiçbir şey olmayacak. Bir, iki, üç. Aa bu ne? Yine tuzak kurmuşlar bana ya.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Hayri öldü. Çabuk koşup bütün zümrütlerini alayım. Ha, hepsini aldım, hepsini. <laughs> Kaç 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 kaç.
Yine bütün zümrütlerim gitti. Kim yapıyor bunu hiç anlamıyorum ya. Benle dertleri zorları ne acaba ya?
Aa, Hayri açıkçası seninle bir derdim yok. Sadece zümrütlere sahip olmak istedim, o kadar. <laughs> Ya neyse, artık bir daha gidip yenisini toplarsın. Sonra ben yeni tuzak yapıp hepsini tekrar alırım. Hiç sorun değil. <laughs>
Ya evimi mahvetmişler ya. Şuralara bakar mısın? Bütün balkonumu kırmışlar ya. Hizmetçi çağırmam gerek şimdi eve.
Aa, hizmetçi çağıracakmış, hizmetçi çağıracakmış. O zaman o hizmetçi ben olurum işte. Neymiş zaten üçüncü görev? Temizlikçi. <laughs> Aa, şimdi Hayri oradan beni arayacak. Çünkü ben oraya temizlikçi diye kendi telefonumu kaydetmiştim. <laughs>
Alo merhabalar. Evim çok pis de evimi temizlemeye gelir misiniz?
Tabii Hayri Bey, bugün gelirim, merak etmeyin.
Tamam ama çabuk olursanız çok iyi olur. Çünkü evim berbat halde.
E, tamam, beş dakikaya oradayım.
Tamamdır.
Tamam arkadaşlar, bakın tam bir temizlikçi oldum işte. <laughs> Şimdi Hayri'nin yanına gideyim de evini temizleyeyim bari. Aa, evinin önüne geldim, kapıyı çalayım bari.
Geldim geldim. Kim o?
Ee, benim beyefendi temizlikçi. Bakın siz çağırmışsınız işte, bakın.
Aa siz mi geldiniz? Hoş geldiniz hizmetçi hanım.
Hoş buldum, hoş buldum. Yalnız evi temizlemem için sizin gitmeniz lazım. Çalışma prensibim bu şekilde.
Tamam tamam tekrardan zaten madene gideceğim ya. Bütün eşyalarım çalınıp durdu.
Tamam beyefendi, siz çıkın ben gireyim, olur mu?
Tamam size kolay gelsin hanımefendi.
Size de iyi günler.
İyi günler.
Aa, arkadaşlar şimdi temizleyelim buraları, temizleyelim. Ha, buraları da kıralım şöyle. Tamam, en azından temizlemiş gibi dursun işte. Tamam, burası oldu. Halı tamam. Üst kata bakayım. Hmm, kızıl taşlarımızı da alalım. <laughs> Aslında ben yapmıştım ama olsun. Emeğim vardı yani. Nasıldı acaba bu balkon? Nasıl yapmış daire? Böyle böyle. Tamam, şuraya da bir tane koymuş. Böyle. Tamam, böyle böyle iyi. Böyle idare eder. Buraları da temizleyelim. Of, çok yoruldum ya. Tamam, mükemmel oldu. Şimdi sıra bütün zümrütlerini çalmakta. Bakalım ne varmış? Burası boş. Burası boş. Oo, zümrütlere bak, hepsi burada. Çabuk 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 çabuk, Hayri gelmeden hepsini alayım. Alabildiğim zümrütleri aldım işte. Şimdi kaçmam lazım. Hayri görüşürüz. Ha. Baksanıza kıyafetime, hiç bana ve bunu hiç sevmedim. Çünkü pembe saçları yok. Pembe kıyafetleri de yok. Bana göre değil yani. <laughs> Hemen üstümü değiştireyim de Hayri'nin gelmesini bekleyeyim. Ha, tamam, artık kendim gibi oldum ve çok mutluyum. Of, Hayri nerede ya? Kaç saat oldu? Hala gelemedi. Hala gelemedi. Neredesin ya? Neredesin?
Ya acaba bitirdi mi bu temizlikçi işini ya?
Aa, geliyor, hemen seyirci moduna geçmem lazım.
Oo ne güzel de temizlemiş. Bak buralar çok kötüydü. Balkonumu bile düzeltmiş hizmetçiye bak sen ya.
Evet evet Hayri, düzelttim hepsini, düzelttim. Hadi gir bakalım.
Oo evimin içi de mis gibi olmuş. Buradaki tuzakları da kırmış ama yatağımı geri koymamış hizmetçiye bak ya. Yataksız ne yapacaksam acaba? Burada mı yatacağım böyle?
Aa, yatağını koymayı unutmuşum işte. Yatağını koymayı unutmuşum. Neyse, kızmasın ya, kızmasın.
Neyse şimdi şu sandıklarımı kontrol edeyim de bakayım hepsi yerinde mi?
Of, oraya da mı zümrüt koymuştu ya? Ben hiç bakmadım. Hep aşağıdaki zümrütleri aldım.
Buradakiler de tamam. Şimdi bu en fazla koydum zümrüt sandığına bakmaya geldim. Aa buradaki bütün zümrütlerim gitmiş. Nasıl olabilir ya? Acaba hizmetçi mi çaldı?
Aa, evet ya, ben çaldım Hayri, ben çaldım. <laughs>
Ya bu insanlar bana niye böyle yapıyor ya? Ben kime güveneceğim bundan sonra? Baksana yatağımı bile sandığıma koymuş geri.
Aa, hayır ya, özür dilerim ama yapacak bir şey yok. O zümrütlere benim ihtiyacım vardı.
Ya en sonunda mağaraya geri dönüp orada yaşayacağım. Galiba insanlara ayak uyduramıyorum ben ya.
Aa, Hayri mağaraya geri dönme ya. Arkadaşımsın sen benim. Sen dönersen biz sıkılırız burada.
Ya mağara demişken benim bir gizli base'im vardı. Oradakiler çalındı mı acaba ya?
Aa, gizli beyzi mi vardı? Niye herkesin gizli beyzi var hiç anlamıyorum ya. Hayri de mi kendine gizli beyz yapmış? Neyse şuraya saklanıp gizli beyzine gitmesini bekleyeceğim.
En iyisi oraya gideyim de oradaki zümrütlerimi bir kontrol edeyim.
Aa, git Hayri git, geliyorum arkandan, geliyorum. Ama önce beyzime gidip eşyamı alayım ben de. Geldim geldim, ne var benim için? Ha, aa, bu çok güzel. Bu gözlükle bütün gizli blokları görüyorum işte, görüyorum. Ha, Hayri orada hala gitmemiş. Bakalım nereye gidecek? Hadi git Hayri git.
İşte geldim. Aynı çimenle birlikte birleşmiş burası. Çok gizli base. Kimse göremez burayı.
Şuna bakın ya, gizli yer yapmış. Nereye gidiyor ki oradan? Oo, şuna bakın, X-ray'i açtım ve bir sürü zümrüt bloğu var orada. İnanmıyorum sana. Oo, hemen oraya girmem lazım hemen. Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Bir sürü zümrüt var, bir sürü.
Neyse ki buradaki zümrütlerim duruyor. Kimse burayı bilmediği için tabii duracak. Hayri sen de bir alemsin ya.
Nasıl ya? Şimdi onları alayım da sen gör.
Aa, zümrüt bloklarım benim çok güzelsiniz. Aynı benim elbise rengim gibi.
Aa, demek Hayri o yüzden zümrütleri çok seviyor. Çünkü yeşili çok seviyor. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Alacağım Hayri. Sen şimdi gidersin zaten. Ben burada sen gidene kadar bekleyeceğim.
Neyse buradakiler duruyorsa eve gitme vakti geldi tekrardan.
Aa, sen eve git, sen eve git, bakalım ne oluyor. Neredeymiş zümrütler? Aa, buradaymış. Bütün zümrütleri alıyorum, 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 alıyorum. Hop, tamam tamam, bunları aldım. Yeter bu kadar, koşun. Aa, hepsini aldım, hepsini aldım. Hayri ne yapacak acaba onları göremeyince? <laughs>
Aa şimdi tekrardan madene gideceğim ama bu sefer güvenli kapı koyacağım.
Aa, güvenli kapımı ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor?
Aa çık be kapı, ne kadar ağırsın ya, çık çık işte, ha çıktı ya. Şimdi bu o kadar güvenli kapı ki şifre bile koyacağım buna.
Oo, şifreli kapı koydu arkadaşlar. Şifreli kapı koydu ya. Dur görmesin, şu ağaca saklanayım.
Şifresini de o kadar zor yapacağım ki kimse bulamaz ben dışında.
Of, benim oraya kapıdan girmemem lazım. Şuraya bir şekilde ışınlanmam lazım. Tamam tamam Hayri, halledeceğim. Sen git de görürsün sen.
Evet şimdi rahat rahat maden yapabilirim. Tekrardan tahta kazmamı aldım ve gidiyorum.
Ne varmış bakalım. on altı tane ender incisi. Hmm, bir şekilde eğer üst kata ışınlanırsam üstte kalan bütün zümrütleri alabilirim. Demin unutmuştum ama bu sefer alacağım. Şimdi şu bacağı ışınlanmaya çalışacağım. Hadi bakalım, hop. Ah, geldim geldim geldim. Tamam, buradan bir şekilde girebilirim. Geldim. Neredeymiş zümrütler? Oo, hepsi buradaymış. Ne kadar çok zümrüt var. Ya ne yapacak bu kadar zümrütü arkadaşlar? Bu zümrütlerle ne yapılıyor ya? Yorumlara yazın. Merak ettim doğrusu. Aa, unuttum ya. Burada kapı vardı. Tamam. Ender incisiyle tekrar ışınlanırım ben de. Şuraya atsam nereye gider acaba? Deneyelim. Hop. Hadi bakalım. Güzel bir yer, güzel bir yer. Ah, ah, ah. Direkt dışarı ışınlandım. Çok iyi, çok iyi. Tekrar uçuyorum. Bunları göremeyince çıldıracaksın Hayri. Hele oraya gizli kapı yaptıktan sonra acaba kim içeri nasıl girdi, değil mi?
Aa yine deliler gibi zümrüt topladım.
Deliler gibi.
Aa, geliyor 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 geliyor.
Oo, kapım da kırılmamış. Kimse girememiş bu sefer evime. <laughs>
Hmm, giremedim, sen öyle san Hayri, sen öyle san.
Ya acaba bu kapı şifresini ne koydum ya? Çok unutkanım ben.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar, kendi şifresini unuttu, inanamıyorum. <laughs> Şapşik Hayri.
Ya benim en sevdiğim sayı dokuz herhalde, dokuz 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 dokuz. Evet evet unutmamışsın Hayri, aferin sana.
Oo, durun bakalım, göremeyince ne yapacak? Ha, çık yukarı bakayım, göreceğim ben seni.
Şu sandıkları tekrardan bir kontrol edelim de çalınmış mı çalınmamış mı? Aa, yine zümrütlerim çalınmış. Bu kapıyı nasıl kırıp geçtiniz siz ya? Siz var ya çok delisiniz ya.
Hmm, Hayri kapıyı kırıp geçmedim ki. Bacadan geldim. Bacadan işte buradan. <laughs>
Ya kapım da kırılmamış, camım da kırılmamış. Nereden girdi ya bu hırsız?
Aa, asla anlamayacaksın Hayri bacadan girdim. <laughs> Yapacak bir şey yok işte.
Ya bu sefer ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Arka bahçedeki eşeğime sandık takıp onun üzerine koyacağım bütün zümrütleri. Kimsenin aklına gelmez o.
Aa, arka bahçede eşek mi varmış ya? Gerçekten eşek var. İnanmıyorum Hayri. Eşek bağlamış buraya. Dur gelsin bakalım ne yapacak.
Evet benim sadık dostum, geldim yanına. Ya dostum bugün bütün zümrütlerim çalındı. Sen de görmedin değil mi eve giren çıkanı? Tabii ben de konuşamıyorsun. Bu yüzden senin üstünde saklayacağım bütün zümrütlerimi.
Arkadaşlar eşeğe sandık taktı, gördünüz mü? Bütün zümrütlerini oraya götürecek işte. Oraya koyacak. Ha, ama ben gördüm.
Evet benim sadık dostum, kendine dikkat et. Bütün zümrütlerimi sana emanet ediyorum.
Gidiyor gidiyor gidiyor, tamam. Bakalım nereye gidiyor bakalım. Eve mi giriyor? Oo, zümrüt toplaması lazım. Gitmesi lazım.
Yine zümrütlerim çalındığı için tekrardan zümrüt toplamam gerekiyor. Of.
Aa, gidiyor işte gidiyor. Tamam bakalım bunun için ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Aa, ne varmış bakalım? Eğer tamam, çok güzel, tam ihtiyacım olan şey, koşun. Ha, şimdi seni buradan almam lazım. Gel bakayım, üstüne bineyim, hop. Koş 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 koş. Şimdi bu eşeği buraya getirdim ve kaz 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 kaz. Eşeğini kaçırdım Hayri, eşeğini kaçırdım. Canın arkadaşın elimde. <laughs> Gir şuraya, gir şuraya, saklan. Şimdi şu yeri çıkartalım, kendi yerimizi koyalım. Hop, bütün zümrütleri alalım. <laughs> Aldım aldım. Tamam, son kalan neymiş bakalım? Tek yönlü cam. Ee, bununla ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Kalan zümrütleri almak için gereken son plan da bu. Şimdi buraları böyle kıralım. Kır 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 kır. Şimdi buraları böyle kaplarsam Hayri içeriden toprak görecek. Ama ben dışarıdan onu görebileceğim. Bakın göstereceğim şimdi size. Bakın içerisi görünüyor ama içerisinden dışarısı toprak olarak gözüküyor. Yani gözükmüyor. Şimdi burada duracağım ve Hayri'nin gelmesini bekleyeceğim. <laughs> Ama önce zümrütlerini çalayım. Koşun. Oo, burada zümrüt varmış bir sürü. Çabuk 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 hepsini al, hepsini al. Of, gidip geri kalanları da almam lazım. Çabuk. Oo, boks Baksanıza bütün sandıklarım doldu. Hepsi zümrütle doldu. Hatta envanterim ve üstüm de zümrütle doldu. <laughs> Hayri'nin bütün zümrütlerini aldım bu sefer. Şimdi şuraya gideyim de Hayri gelsin bakalım ne yapacak.
Evet, yine deliler gibi zümrüt buldum. Hadi bakalım bu sefer de çalınsın da göreyim.
Aa, gel Hayri gel. Sandıkların boş olduğunu görünce ne yapacaksın acaba?
Şöyle güvenli kapımı da kapattım. Şimdi üst kata çıkıp koyacağım her şeyimi. Evet, şimdi zümrütlerimi koyma vakti. Aa hayır, bütün zümrütlerim çalınmış olamaz. Nasıl ya, nasıl? Of of, bıktım ya ben bu evden.
Aa, Hayri delirdi. Hayri delirdi.
Aa şimdi kıracağım her yeri, kıracağım işte, kıracağım.
Aa, Hayri ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Aa Su, sen ne yapıyorsun burada asıl?
Aa, ben hiçbir şey yapmıyorum ya. Hiçbir şey yapmıyorum. Sana bakmaya geldim işte.
O elindeki zümrütler ne Su?
Ee, benim zümrütlerim. Ne olmuş ki benim zümrütlerim bunlar?
Bir dakika bir dakika, bu camlarda neyin nesi? Benim evim topraktandı Su.
Aa, bilmiyorum ki. Sen yaptın herhalde bunları.
Ya hayır, ben neden yapayım? Zaten bugünden beri bütün zümrütlerim çalınıp durdu.
Aa, geçmiş olsun Hayri. Üzüldüm.
Bu gözetleme camlarını sen koydun değil mi? Sen çaldın bütün zümrütlerimi bugünden beri.
Aa, hayır ben yapmadım.
Nasıl sen yapmadın? Hem buradasın hem beni gözetliyorsun. O nasıl olacak Su peki?
Of ya, tamam Hayri, al şunu gel benimle. Tak şunu işte.
Bu ne Su?
Taktın mı?
Taktım Su.
Tamam, şimdi gel benim yanıma.
Geliyorum Su, burası neresi?
Aa, burası benim gizli beyzim.
Gizli beyzin neden benim evimin üstünde peki?
Aa, bilmiyorum ya, buraya yaptım işte. <laughs>
Bu sandıkları bir kon... Su, bütün zümrütlerimi sen mi çaldın bugünden beri?
Ee, evet evet al hepsini al, senin olsun, al al al.
Neden böyle bir şey yaptın Su?
Aa, eğlenmek için yaptım Hayri, hepsini sana geri verecektim zaten, al zümrütlerini al.
Ya ben çok yoruldum ama kaç kere madene gittim Su ya.
Ama bir şey olmadı ki, zümrütlerim burada duruyor işte, sadece şaka yaptım. <laughs>
E değdi mi peki şakana?
Evet değdi değil mi arkadaşlar? <laughs> Değdi değdi.
Ama sen göreceksin, ben sana daha büyük bir troll yapacağım.
Hmm, yaparsın yaparsın, görüşürüz.
Görüşürüz Su.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda like atın, tamam mı?
Abone olun herkese zümrüt.